Öğrencilerin huzur ve güvenli bir eğitim öğretim dönemi geçirmesi için tüm, tüm tedbirler alınıyor. Ayrıca denetimlerde hız kazandı. Erzurum'un Oltu ilçesinde de denetimler vardı. yirmi iki servis aracı denetlendi. Eğitim öğretim yılı başladı. Öğrencilerin güvenle dönemi geçirmesi için de tüm tedbirler alınıyor. Denetimler sıkılaştırılıyor. O denetimlerden biri de Erzurum'da yapıldı. Oltu İlçesi Emniyet Trafik Şube Müdürlüğü kolları sıvadı. Oltu Bölge Trafik İstasyonu ve Oltu Jandarma Trafik ekipleri yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrenci servislerini denetledi. Ekipler öğrenci taşımacılığı yapan araçları mevzuatlar çerçevesinde inceledi. Sürücülere uyması gereken kurallar hakkında bilgilendirdi.
Yazan reklamcılarda onun standart ölçüleri var. Onlar çoğu uygun değil.
Denetimlerde Oltu İlçe Emniyet Müdürü Yasin Pala ve Oltu Jandarma Trafik Başçavuşu Mahmut Sağol da yer aldı. Toplamda yirmi iki servis aracı denetlendi. Güvenli taşımacılık için gerekli önlemlerin alınması konusunda sürücülere önemli uyarılar yapıldı. Ekiplerin bu tür denetimleri dönem boyunca sürecek.
Kapatacak şekilde olmaması gerekiyor. Eğer ki öyleyse dış tarafından ne olur?